Bu soruda bize şunu sormak istemiş. Şimdi bu çubuklar kullanılarak aşağıdaki cetvel oluşturulmuş. Şöyle birleştirilmiş. Rastgele yapıyorum bunu, soruyu mantığını anlamak için. Bu çubukların uçları bak burada maviye gelmiş, burada kırmızıya gelmiş, burada pembeye gelmiş, burada sarıya gelmiş, turuncuya atlamış mesela. Bunu hesaplamamız isteniyor bizden. O zaman biz bunu hesaplamamız lazım. Hangi renklere gelmediğini bulmamız gerekiyor. Bir tanesinin uzunluğu kök ikidir. İki tanesinin uzunluğu iki kök ikidir. Üç tane çubuğun uzunluğu üç kök ikidir. Dört tane çubuğun uzunluğu dört kök ikidir. Beş tane çubuğun uzunluğu beş kök ikidir. E, bu altı kök iki diye devam eder gider. Şimdi kök iki dediğimiz sayı bir ile iki arasında. O zaman buraya gelecektir. Maviye gelir. Maviye attık. iki kök iki dediğimiz kök sekizdir. O da iki ile üç arasında bir sayıdır. Yani şuraya gelecektir. iki ile üç arasında. Kırmızıya da gelmesi gerekiyor. Bunu da attık. üç kök iki dediğimiz kök on sekizdir. Kök on sekiz dediğimiz sayı da dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş olduğu için dört ile beş arasında bir sayıdır. Diğeri dört ile beş arasında gelecek. Kimi atladık? Bak pembeye atladık. Pembeye hiçbiri değmedi. Pembe cevaplarımızda olması gerekiyor. Cevap çıktı. Diğeri de mor olmalıymış ama biz gene devam edelim. Görelim. dört içeriye on altı girer. Kök otuz iki olur. Kök otuz iki kimdir? beş ile altı arasında bir sayıdır. Bak sarıya geldi ucu. Ee, kök elli dediğimiz sayı kimle kimin arasındadır? yedi ve sekiz arasındadır. yedi ile sekiz arasında geldi ve moru da atlamış oldu gördüğün gibi. E, pembe ve mora gelmemiş oldu.